İso arıyor bakayım.
Bak amca.
Hey yanım.
Ne oldu?
Annen. Felç. İnmenmiş.
Selo. Annem. Bilinç dalgalı, tansiyonu 160'a 95. Güç kaybı net değil ama konuşması dalgalı. İnmeden şüpheleniyorum.
Hemen BT çekelim Oruç.
Tamam. BT'si temiz.
Nasıl temiz? Mümkün değil.
Allah Allah.
Oruç.
Ha, hoş geldiniz hocam.
Geçmiş olsun oğlum. Annenmiş.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun hocam. Yani bir inme ön tanısı kondu. Ama tomografi çektik. Ne bir kanama, ne bir pıhtı.
Nasıl temiz çıktı? Görmemişsinizdir. Bir de MR çekelim.
Çektik hocam. Buyurun. O da temiz.
Çektik hocam.
Allah Allah. İmkansız bu.
Bir de biz muayene edelim. Hocam.
Zarifem, Zarifem. Oy Zarife, ne olmuş? Oruç.
Abi.
Oruç. Nasıl yengem?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Felç mi değil mi? İyileşecek mi, iyileşmeyecek mi?
Bilmiyoruz. Bütün bulgular felç gibi. Komut almıyor, oryantasyon yok, elini havada tutamıyor, göz teması yok, konuşamıyor. Ama yani BT'si temiz, MR'ı temiz, kan tahlilleri temiz. Teşhis yok. Bulamıyoruz.
Ne demek la o? Ne demek bulamayız?
3 tane nörolog, 2 tane cerrah. Bulamıyoruz. Bulamadık.
Oruç, annen epileptik nöbet geçiriyor.
Hasta nöbet geçiriyor. Hemşire hanım maskeyi verin. Hemen takalım. Diazepam 10 miligram intravenöz olarak alabilir miyim? Acele edin lütfen. Hastayı hemen monitöre bağlayalım hızlıca.
Ay.
Ne oldu?
Ya engelli ya aç şu galiba. Vallahi sen sinirim bozuldu ha.
Ben yalancılarla konuşmam. Engellerim.
Oh. Gel kaldığımız yerden devam.
La ilahe illallah ya Eleni. Sana yüzüm yok biliyorum. Ama doktorluğuna ve o zekana muhtacım. Annem ölüyor. Açar mısın? Engellemiş beni.
Fadime Koçari, Eleni'ye söyle abimi arasın. Çok acil. Annem ölüyor.
La beni zaten engellemiş.
Ne diyecekti acaba?
Sahne ananı göstermek için, sana vermek için pazarlık etti o. Sakın unutma bunu.
Bu da gerçek anneme verdiyse tabii.
Kız bak aklıma ne geldi.
Ne oldu?
Eğer Esme senin anansa, abim de senin babansa, kız ben de senin halan olayım ya. <laughs> Ben senin halan olayım.
Hala mı?
<laughs> Ben halan olayım. <laughs>
<laughs> Böyle küçük hala olur.
Beğenemedin mi?
<laughs> Yok, hayır.
<laughs> Dur bakayım. Bak, bak ben sana ne diyeceğim. Kız halaya çekermiş. Bak bakayım sen bana benziyorsun. Dur dur dur, dur. Sen bana benziyorsun bir bakalım. Kız halaya çeker. Sen şimdi bana benziyormuşsun bir bakalım. Bak bak bir şey bak. Bakın burnun mesela.
<laughs> Bırak vurma mı?
Böyle bir şeyler, saçların falan.
<laughs> Değil mi?
Aslında olabilir biliyor musun? Hani yüzünü bak, gözlerine bak. Gözlerine bakayım.
Bak.
Benziyor gibi sanki.
<laughs>
<laughs> Öyle değil mi?